Avram'ı esir alacaksın.
Devlet bizim canımızdan korkumuz yoktur.
Kanla abad olmaz.
Direneni vurun.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi heyecan ve aksiyon dolu 18. bölümünü geride bıraktık. Çoğu izleyici 19. bölümü oldukça merak etmektedirler. Yeni bölümde neler yaşanacak? Sultan Nurettin ve Selahaddin Prenses Victoria'yı durdurabilecekler mi? Melik Mevdud ve Melike Hatun arasında savaş yaşanacak mı? Melik Mevdud'un yaptıklarının bedeli ne olacak? Avran'ın ölümü, Gregor'un ölümü, Prens Amarti'nin hamleleri neler olacak? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 18. bölümün son sahnelerinde Emir Selahaddin Sultan Nurettin'i bulmayı başarmıştı. Daha sonrasında Şam'a saldırıda bulunacak olan Prenses Victoria'yı durdurmak için Haçlı ordusunun karşısına dikilen Sultan Nurettin ve Emir Selahaddin Haçlı askerlerini kılıçtan geçireceklerdir. Fakat ordu oldukça kalabalık olduğu için Nurettin Zengi ve Selahaddin yetersiz kalacaklardır. Tam o sırada Selahaddin'in yardımlarına Serhat gazileri yetişebilir. Fakat Haçlı ordusunu gene de durdurmak mümkün olmayacaktır. Tahminimize göre Prenses Victoria'yı Prens Amarti durduracaktır. Bunun üzerine Sultan Nurettin aceleyle Böri Obası'na giderek Melik Mevdud ile Melike Hatun arasında yaşanacak savaşı durdurmayı başaracaktır. Sultan Nurettin'in ölmediğini öğrenecek olan Melik Mevdud yaptıklarının hesabını Sultan Nurettin'e verecektir. Tahminimize göre Sultan Nurettin Haçlılarla savaş aşamasında oldukları için Melik Mevdud'a büyük bir ceza vermeyecektir. Zengi devletinin başına tekrardan geçecek olan Nurettin Zengi ordusunu toplayıp yakın zaman içinde Kudüs'e saldırıda bulunabilir. Fakat Kudüs fethinin hemen yaşanacağını düşünmüyoruz. Kudüs fethinin tahminimize göre dizinin sezon sonlarında yaşanacağını düşünüyoruz. Birkaç bölüm önce İsmet Hatun'la evleneceklerini ilan eden Sultan Nurettin, başına gelen olaylardan dolayı ve Haçlılarla savaş aşamasında oldukları için bu evliliği bir müddet erteleyebilir. Fakat bu evlilikten sonra İsmet Hatun'un Zengi Sarayı'na yerleşeceğini, Melike Hatun ve İsmet Hatun arasında sürekli sorunlar yaşanacağını düşünüyoruz. Ayrıca İsmet Hatun'un yaşanılan evlilikten sonra Sultan Nurettin'le bir erkek çocukları olabilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 19. bölümünde Ömer Kudüs'teki ajanına Avran'ı kaçırmasını söyleyecektir. Tahminimize göre yeni bölümde Avran'ı Ömer Mellah ele geçirmeyi başaracaktır. Avran karakteri dizide oldukça önemli rol üstlenmektedir. Ömer Mellah Avran'dan önemli bilgiler öğrenecektir. Daha sonrasında en geç 2 bölüm içinde Avran'ın ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz.
Avran'ın ölümünden çok kısa süre sonra kadroya tekrardan Raşuddin Sinan dahil olabilir. Raşuddin Sinan'ın gelişiyle beraber dizide aksiyon oldukça artacaktır. Sezon sonunda Dağın Efendisi Sinan'ın Sultan Nurettin'i öldüreceğini düşünüyoruz. Zengi Devleti ve Selçuklu Devleti'nin aralarını bozmak için Raşuddin Sinan'ın Melike Hatun'u da öldüreceğini düşünüyoruz. Bunun üzerine kadroya Kılıç Arslan karakteri dahil olacaktır. İki bölüm önce Selahaddin tarafından gözünü kaybeden Gregor karakterinin dizide oldukça önemi ve etkisi azaldı. Kadroya yakında önemli karakterler dahil olacaklardır. Tahminimize göre Gregor da birkaç bölüm içinde ölerek kadroya veda edebilir. Avran'ın ölümünden sonra Gregor'un da ölümünün yaşanacağını düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Dizide Karategin karakteri oldukça sevilmektedir. Çoğu izleyici Karategin'in ne zaman Müslüman olacağını ve tamamen Selahaddin'in safına geçeceğini oldukça merak etmektedirler. Tahminimize göre 3 bölüm içinde Karategin Müslüman olup daha sonrasında Selahaddin'le birlik olabilir. Böyle bir durumun olması halinde sezon sonlarına doğru Karategin ve Rabia Hatun evlilikleri yaşanacaktır diye düşünüyoruz. Birkaç bölüm içinde kadrodan Selahaddin'in kardeşi Turan Şah veda edebilir. Turan Şah'ın ölümünden sonra kadroya Selahaddin'in diğer kardeşleri de dahil olacaklardır. Ayrıyeten sezon sonlarına doğru Selahaddin'in anası ve babası da yani Necmettin Eyüp de veda edeceklerdir. Dizinin ikinci sezonunda ya da birinci sezonun sonlarında Selahaddin ile Süreyya Hatun arasında evlilik yaşanacaktır. Tahminimize göre bu evlilik sezon sonlarında yaşanabilir. Ve ikinci sezonda Selahaddin ile Süreyya Hatun evli olarak görebiliriz. Ayrıca Selahaddin ve Süreyya Hatun'un da ikinci sezonda çocukları doğacaktır. Sultan Nurettin'in bu sezonda veda etmesi halinde ikinci sezonda Selahaddin kendi devletini kuracaktır. Eyyubi devletini kuracak olan Selahaddin gücüne güç katacaktır. Ve tarihte yaşanmış oldukça savaşları, oldukça fetihleri Eyyubi devletini kuran Selahaddin tarafından tekrardan dizide göreceğiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. 18. bölümde kadroya dahil olan Prens Amarti'nin yüzünü bölüm boyunca göremedik. Çoğu izleyici Prens Amarti'ne kimin hayat vereceğini oldukça merak etmektedirler. Tahminimize göre Prens Amarti'ne önemli bir oyuncu hayat verecektir. Amarti'nin hem Zengi Devleti'ne hem de Prenses Victoria'ya oldukça hamleleri olacaktır. 19. bölümde Prens Amarti, Prenses Victoria'yı tahttan indirip tahta kendisi geçebilir. Ayrıyeten 2 ya da 3 bölüm içinde Prenses Victoria da ölebilir. Prens Amarti'nin kardeşi Prenses Victoria'yı öldüreceğini düşünüyoruz. Yaşanacak Gregor'un ölümü de Prens Amarti tarafından gerçekleşebilir. Prens Amarti Kudüs'te etkisini oldukça artırmak için Prenses Victoria'yı, Gregor'u ve Avran'ı üçünü birlikte ya da üçünü farklı farklı zamanlarda öldürebilir diye düşünüyoruz.
Zaten Gregor'un ölümü kesinlikle birkaç bölüm içinde yaşanacaktır. Ayrıyeten Avra'nın ölümü de yaşanacaktır. Fakat Prenses Victoria'nın ölümünün yaşanılıp yaşanılmayacağı henüz kesin değildir. Fakat bizim tahminimize göre Prenses Victoria da kadrodan ayrılacaktır. Birkaç bölüm sonra kadroya peş peşe yeni yeni düşman karakterler dahil olacaklardır. Reşuddin Sinan'ın ve Prens Amartey'nin birliği olup Selahaddin ve Sultan Nureddin'e hamlelerde bulunacaklarını düşünüyoruz. Ve tahminimize göre en geç sezon sonlarına doğru Selahaddin Reşuddin Sinan'ı deşifre edebilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bu konu ve merak edilen bir sürü konu hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.